Evet arkadaşlar, bugün size çok güzel bir şey göstereceğim. Göstereceğim şey e, Minecraft'tan, yani Minecraft P'den, e, Creative mod'dan, yani hileli moddan Survival moda e, elmas aktarmayı göstereceğim. Ben bu şeyi bilgisayardan yapıyorum ama Minecraft P oynayanlara da nasıl yapacaklarını anlatacağım. Şimdilikle e, yani istediği bir şey, yani yere dikilebilen istediği bir şey. Mesela ben elmas yapacağım. Elması koyuyoruz. Altın da olabilir bu. Sonra kızıltaş bölümünden kızıltaş meşalesi alalım. Sonra bir de T N T alalım. Tamam. Şimdi şu elmas bloklarını şöyle göstereyim ben bir. Şöyle. Şöyle. Şurayı da kapatalım. Şurayı da kapatalım. Şöyle iki boşluk kalacak şekilde koyuyorlar. Sonra şuraya bir tane T N T koyuyoruz. Sonra meşalemizi buraya dikiyoruz ve e, oyun modumuzu Minecraft P oynayanlar için e, onlar oyundan çıkıp survival yapıp yeniden girmesi lazım. Mesela ben şöyle ilk önce ayarlardan şu canavar modunu kapatayım. Şöyle ben hemen ee, şey moduma geçeyim. Survival moduma. Gördüğünüz gibi artık bir dakika, yanlış yaptım. Sıfır, tamam. Survival moda geçtim. Minecraft P oynayanlar da bunları yaptıktan sonra, şöyle yaptıktan sonra e, oyundan çıkıp e, oyundan çıktıktan sonra şöyle e, yeniden giriyoruz. Orada hani kaç yaptığınız, yani yeni dünyalarınız gözüküyor ya, oradan kalem şeyini e, o hangisine diktiyseniz, bunu hangisine yaptıysanız oradan onun yanında kalem resmi var. O kalem resmine tıklayarak orada e, Create Survival yazıyor. Onu Survival yapacaksınız. Sonra geldiğinizde canınız, etiniz falan olacak. Sonra şu meşaleyi kıracaksınız. Meşale e, size geliyor. Sonra şuraya dikeceksiniz. Biraz uzaklaşalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne kadar çok dikerseniz o kadar çok elmas blok oluşur.
Sonra ee, bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yanlış yaptım. Bir şey dikmeyi unutmuşum. Şöyle hemen ben şey moduna geçeyim. Şöyle. Heh. Şöyle yapıyoruz yine. Şimdi şuraya dikiyoruz. Meşalemizi buraya dikiyoruz. Sonra şuradan şey moduna geçiyoruz. Yap, dur bir dakika. Ee, şuradan ilk öncelikle çalışma masasını alalım. Çalışma masası da şu oluyor arkadaşlar. Şu. Çalışma masamızı da buraya dikelim. Tamam. Şimdi e, çalışma masasını dikmeyi unutmayın. Evet. Yani gördüğünüz gibi bunları Create moddan yapıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Kalem resmine tıklayıp survival yapıyorsunuz. Oyuna yeniden giriyorsunuz. Meşaleyi kırıp alıyorsunuz. Meşalemizi aldıktan sonra zaten size geldiği için sonra buraya koyalım. Uzaklaşalım. Gördüğünüz gibi birkaç tane çıktı elmas. Kaç tane elmas dikerseniz o kadar elmasınız çıkar. Şuradan çıkmak için. Sonra şu şeye giriyorsunuz, üretime. Create moda geçmeden üretime giriyorsunuz. Şu elmas bloğunu koyduğunuzda şöyle hepsini koyalım. Şöyle. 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 Gördüğünüz gibi tam kırk beş tane elmasımız var. Aynı şey e, odun, ağaç, sonra istediğiniz yere dikilebilen her şey için oluyor bu şey. Hile. Pek hile de değil de. Bunu ben buldum dün gece. Çok işinize yarayacağını düşündüm. Bence çok işinize yarar.
Minecraft P oynayanlar ama sakın unutmasın. Ee, bunu yaptıktan sonra meşalemizi, çalışma masamızı diktikten sonra, her şeyi diktikten sonra ha bir de şey yapacaksınız. Yere bir de sandık dikeceksiniz. Yaptığınızı geri sandığa koyarsınız. Mesela kaç elmas? kırk beş elmas yaptıysanız sandığa koyarsınız. Öyle creative moda geçersiniz. Çünkü bu Minecraft sürümünde <clears throat> şey yok, sandık açılmadığı için canlı şeyden yaparsınız. İşte ee, oynayanlar işte böyle yaptıktan sonra, her şeyini yaptıktan sonra çıkacaklar. E, play'e tıklayacaklar. Tam girmeden oyun, hani yaptığınız şeyler, e, yaptığınız dünyalar, yarattığınız dünyalar e, dan şu elması koyduğunuz yerin yan tarafında kalem işareti var. Ona tıklayıp survival yapacaksınız. Sonra burayı yap, e, canlı moda geçip patlatacaksınız ve elmasları toplayacaksınız. Elması dönüştürüp yani sandığınızın içine koyup yeniden aynı şekilde creative moda geçeceksiniz. O survival yaptığınız yerden arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayınız lütfen.